yirmi yedinci mektup ve zeyilleri. otuz üçüncü sözün yirmi yedinci mektubudur ki Mektubat-ı Nur'un birinci muhatabı olan Hulusi Bey'in hususi mektuplarından Risale-i Nur hakkındaki takdiratını gösteren fıkralardır. yirmi yedinci mektubun ikinci kısmı olan Zeyli dahi El Hak bir Hulusi İsani olan Sabri Efendi'nin Risale-i Nur hakkındaki takdiratını gösteren hususi mektuplarındaki fıkralardır. Haşiye, Üstadımız yirmi yedinci mektubu ilk defa bu şekilde tensip buyurmuşlar. Sonradan ikinci, üçüncü, dördüncü zeyiller eklemek suretiyle genişletmişlerdir. En son şeklinde ise Kastamonu ve Emirdağ lahikaları da Üstadımız tarafından yirmi yedinci mektubat ithal edilerek yirmi yedinci mektup ikmal edilmiştir. Bu itibarla Hulusi Bey ve Sabri Efendi'nin mektupları yirmi yedinci mektubun başlangıcını teşkil etmiştir. Yani yirmi yedinci mektubun umumu hususan Barla Lahikası yani. Şu risale bir meclisi nuranedir ki Kur'an'ın şu münevver mübarek şakirtleri içinde birbiriyle manen müzakere ve müdavele-i efkar ediyorlar ve yüksek bir medrese salonudur ki Kur'an'ın şakirtleri onda her biri aldığı dersi arkadaşlarına söylüyor ve Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın hazine-i kutsiyesinin sandukçaları olan risalelerin satıcı ve dellallarına muhteşem ve müzeyyen bir dükkan ve bir menzildir. Her biri aldığı kıymettar mücevheratı birbirine ve müşterilerine orada gösteriyor. Said Nursi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu bi'adedi zerratil kainati ebeden. Her türlü noksan sıfatlardan uzak olan Allah'ın adıyla hiçbir şey yoktur ki onu hamd ile beraber tesbih, tenzih ediyor bulunmasın. İsra kırk dört. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi kainatın zerreleri adedince ve sonsuza kadar üzerinize olsun. Hulusi'nin birinci fıkrasıdır. Eyyühel üstadul muhterem, kendilerini fakir ve hakir görmekte zevk alan zevat-ı aliye gibi değil, belki olduğu gibi görünmek isteyen ve talebem, kardeşim, biraderzadem ünvanlarıyla taltif buyurduğunuz bendeniz, hakikatte manen düşkün bir vaziyette ve cidden duanıza muhtaç bir haldeyim. Serapa nur olan Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın hak ve hakikatini bu asır insanlarının bilhassa firak-ı dalenin gözlerine sokacak derecede bazı Kur'an lemaatının zahir olmasına murad-ı ilahi taalluk etmiş ve bu emri muhimme felillahilhamd muhterem üstadımız vasıta olmuştur. İşte hiç ender hiç olan bu talebenize de yine lütuf ve fazl ve inayet-i ilahiye ile bu âli memuriyetini ifa eden aziz ve muhterem hocasına ve hizmet-i Kur'an hesabına pek cüzi bir hademelik yaptırılmıştır. Bundan dolayı ne kadar şükretsem azdır, fahre zerre kadar hakkım yoktur.
Belki şu hademelikte yapmış olmaklığım muhtemel hatiat ve kusurattan dolayı affımı niyaz ve istirham ediyorum. Fena şahsiyetimi tarif eylemediğim için eylemekliğim gerçi manasızdır. Fakat murasele ve mülakatta bu bapta pek çok büyük iltifatlarınızı gördüğümden ve mütehassıl hicap sevkiyle ufak bir tasdide bulundum. Son iki mektubunuzda sual buyurulan hususa cevap vermekliğim ısrarla emir buyuruldu. Semi'na ve ata'na, işittik ve itaat ettik. Fakat bu ağır suale aciz ve fakrın en müntehasında bulunan ve kardeşiniz hak ve hakikate muvafık ve mutabık bir cevap verebilmek için inayet ve kerem-i ilahi ve mededi ruhaniyeyi peygamberiyi iltica eyledi şöyle ki: Mübarek sözler şüphesiz Kitab-ı Mübin'in nurlu lematıdır. İçinde izaha muhtaç ve yerler eksik olmamakla beraber kül halinde kusursuz ve noksansızdır. Beşerin ve her tabakası kendi fıtri anlayışları nispetinde onlardan hisse ment ve faydament olurlar. Şimdiye kadar tenkit olunmaması, her meslek ve mezhep ve meşrep ehline hoş gelmesi ve mülhitlerin dil uzatamayıp ebkem kalmaları kanaatimizin sıhhatine delalet etmeye kafidirler. Vazifenizin bitmediğine dair düşünebildiğim burhanlar. Evvela, bidatların çoğaldığı bir zamanda ulemanın sukut etmemeleri lazım geldiğine dair beyan buyurulan hadisteki emir ve zecir. Saniyen, Peygamberimizin ittibana mükellef olduğunuzdan onlar gibi müddet hayatınızca vazifeye devam mecburiyeti olduğu. Salisen, madem bu hizmet münhasıran reyinizle değil istihdam olunuyorsunuz, nasıl mübelli Kur'an, Fahri Cihan, Habibi Yezdan sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri bir gün El yevme ekmeltu leküm dineküm fermanı celilini tebliğ buyurmakla aynı zamanda vazife-i risaletinin hitamına remzen ve işaret eylemişti. Muhterem üstadında hizmeti kafi görülürse bildirilir kanaatindeyim. Ayetin meali, işte bugün sizin dininizi kemale erdirdim. Maide suresinin üçüncü ayeti. Rabian, sözler hakkında bugüne kadar sukut edilmesi ve tenkide cüret edilmemesi ila nihaye bu halin devam edeceğine delil olamaz. Hali hayatınızda muhtemel hücumlara evvelen ve bizzat zat-ı fazılaneleri cevap vereceksiniz. Hamisen, dünyayı unutmak isteseniz, başka hiçbir sebep olmasa dahi yalnız bu mübarek sözlerle rabıta peyda eden insanların rica edecekleri izahatı vermek isteyecek ve cevapsız bırakmayacaksınız. Sadisen, Allah için sizi sevenlere ve sizden istizahta bulunanlara yazdığınız pek kıymetli yazılarla meclis ilminizdeki takrir buyurduğunuz mütenevvi ve sözlere bile geçmeyen mesail-i katiyetle gösteriyorlar ki ihtiyaçta hizmette bitmemiştir.
Birkaç maruzat. Nurlu sözleri cemaate okumak nasip olduğu zamanlarda ben de bazı hissiyat hasıl oluyordu. Şurada arza müsaadenizi rica edeceğim. Evvela muhterem üstadıma maruzatta bulunmak için kalemi elime aldığım zaman ruhumda büyük bir inkişaf hissediyor ve ihtiyarsız kalemim o andaki muvakkat duygularıma tercüman olduğunu görüyorum. Saniyen şöyle düşünüyordum. Eğer yalnız aduv-u ekber olan nefsin hilesinden ve cin ve ins ve şeytanların mekrinden emin olayım diye herkes başını karanlığa çekse ve kendisi kuşe-i nisyana çekilse veya çekilmek istese ve alemi insan ve alemi İslam mühmel kalacak, kimseye faydası olmayacak bir zaman olsa, ben din kardeşlerime bu nurlu hakikatleri ibla edeyim de Allah-u Zülcelal nasıl şe'ni uluhiyetine yaraşırsa öyle muamele eylesin. Nefsimi düşünmekten katı nazar etmeyi yine o zamanlarda çok faydalı görüyordum. Bundaki hikmet nedir? Salisen, Esma-i Hüsna'dan Rahman ve Rahim isimleri en azam mertebede olduklarından mı? Yoksa başka sebep hikmetle mi Bismillahirrahmanirrahim kelimesi içine dahil olmuşlardır? Bu da şu mektubu yazarken kalbime geldi, ben de soruyorum. Aziz ve muhterem üstadım, sizin vücudunuza yalnız bizler değil, bütün alemi İslam muhtaçtır. Çünkü müminlerin imanına kuvvet veren, gafilleri uyandıran, dalalete düşenlere rahı hidayeti gösteren, hükemayı felasifeyi beht ve hayrette bırakan, Kur'an-ı Mübin'den nebean ve leman eden o kutsi sözlerin vücuduna vasıta oldunuz. Hemen Cenab-ı Erhamür Rahim'in aziz üstadımızı sıhhat ve afiyette daim ve ümmeti Muhammed üzere kaim buyursun. Amin. Bi hürmeti seyyidil murselin. Hulusi. Risale-i Nur mektuplarından bu mektubunuzun bendeki tesirlerini hülaseten arz edeyim. Sıhhat ve afiyetinizin devamı, şükrümü bu gibi mesailin hallini isteyenlerin vücudu, ümidimi nazarımda ilim sayılacak her şeyi sizden öğrendiğim için bu vesileyle hakikat sahasındaki malumatımı has, hasbel beşeriye futur hasıl oluyorsa, şevkimi hasta bir talebeniz olduğumdan Kur'an'ın eczahanesinden verdiğiniz bu ilaçlarınızla sıhhatimi, matbaayı Kur'an'dan intihap buyurduğunuz bu gıdalarla bütün hasselerimin kuvvetini, hayatın beş derecesini de talim, mevtin itibari bir keyfiyet olduğunu tefhim, idamı ebedinin mutasavver olamayacağına kalbimi takvim buyurduktan sonra Allah için muhabbetin her halde bu hayat derecelerinde de devam ederek hayat-ı bakiyede baki meyvesini vereceğini işaret buyurmakla müddet hayatımı nihayetsiz arttırmaya sebep olmuştur. Risale-i Nur'la ihda buyurduğunuz dualar zaten her gün sevgili üstadı düşünmeye kafi gelmektedir.
Kur'an'ın nihayetsiz füyüzatından, tükenmez hazinesinden inayet-i hakla edindiğiniz ve tebliğe mezun olduğunuz manaları, cevherleri göstermekle, bildirmekle de bu biçare ve müştak talebe ve kardeşinize sonuna kadar ders vermek istediğinizi izhar ediyorsunuz ki, bu suretle de ebeden ve teşekkürle gözümün önünden, hayalimden ayrılmamaklığınız temin edilmiş oluyor. Elhamdülillahi haza min fadli Rabbi Hulusi. Yani Allah'a hamdolsun, bu Rabbimin ihsanıdır. Muvasalatımın ilk gecesi pederimin misafirlerine tahsis eylediği odaya devam eden zevata, mütevekkilen alallah akşamla yatsı arasında Risale-i Nur'u okumaya başladım. Sevgili üstadım, evvelce arz ettiğim veçile ben artık bir şey için yaşadığımı zannediyorum. O da üstadım olan Dellal-ı Kur'an'ın vazife-i memure-i manevisini ifada kendilerine pek cüzi bir yardım ve Kur'an hesabına cüzi bir hizmetkarlıktan ibarettir. Orada bulunduğunuz müddetçe Hazreti Kur'an'dan hakikat iman ve İslam hesabına vaki olacak istihraç ve tecelliyattan mahrum bırakılmamaklığımı hasreten istirham ediyorum. İnşallah müstecap olan duanızla Allah-u Zülcelal Risale-i Nur hizmetinde ümit ve arzu ettiğim neticeye vasıl merhum ve mağfur Abdurrahman gibi ahir nefesle iman ve tevfik ve saadet-i bakiyede iki cihan serveri Nebi Ekremimiz Muhammedül Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ve siz muhterem üstadımın arkasında ve yakınında komşuluk vermek suretiyle a'mali hakikiyeye nail buyurur. Risale-i Nur gerçi zahiren sizin eserinizdir fakat nasıl ki Kur'an-ı Mübin Allah'ın kelamı iken Seyyid-i Kainat Eşrefi Mahlukat Efendimiz Nasa tebliğe vasıta olmuştur. Siz de bu asırda yine o Furkan Azim'in nurlarından bugünün karma karışık sarhoş insanlarına emri hakla hitap ediyorsunuz. Öyleyse o Hakim-i Rahim size bu eseri yaptırtan o nurları ayak altında bıraktırmaz. Elbette ve elbette fanilerden, belki de hiç ümit edilmediklerinden sahipler, hafızlar, ikinci, üçüncü hatta onuncu derecede mübelliler, naşirler halk buyurur itikadındayım. Hulusi. Evet, İslamiyet gibi bir âli bir tarikatım, aciz ve fakrı Allah'a karşı bilmek gibi bir meşrebim, Seyyidül Mürselin gibi bir rehberim, Kur'an-ı Azimüşşan gibi bir mürşidim, bir dakikada mertebe-i velayete erişmek gibi ulvi bir netice almak mümkün olan askerlik gibi bir mesleğim var. Üstadım bana ve dinleyen her zevül ukule tarikat zamanı değil, imanı kurtarmak zamanıdır. Beş vakit namazını hakkıyla eda et, namazını nihayetindeki tesbihleri yap, ittiba sünnet et, yedi kebair işleme dersini vermiştir. Ben gerek bu derse, gerek Risale-i Nur'la verilen derslere, Kur'an'dan istinbat buyurarak gösterdiği hakikatlere karşı Allah'ın tevfikiyle canu dilden beli dedim, tasdik ettim ve bana böylece hakikat dersini veren Bu zata da ömrümde ilk defa olarak üstad dedim, hata etmedim, isabet ettim. Hulusi. Bu kere irsal buyurulan Mektubat-ı Nur zeyilleri emsali gibi hoş, güzel ve ebedidir. Eserlerin Nur ismi aziminin tecellisi olduğuna ihtiyaca ve hali aleme göre yazdırıldığına bence asla şüphe kalmamıştır. Bunu küçük bir misalle teyit etmek isterim. Mülhitler çok ileri gidiyorlar mesela ilahir. İşte bu ahmakların hezeyanına ve her nevi ihfallerine ve zahiren süslü laflarına kanmayarak iman ve itikatlarında sabit kadem olmaları için erbab-ı imana kuvvet ve zümre-i tuğyana kahır ve şiddetle ders-i ibret verecek pek münasebetli sözler mevzu bahis asarda ayan beyan görülmektedir. Hayfa ki bu nurlar şimdilik li hikmetin pek mahdut sahada ve ancak müminler içinde neşredilebilir. Es-sabru miftahul ferec. İnnallâhe ma'as sabirin. Sabır kurtuluşun anahtarıdır. Muhakkak ki Allah sabredenlerle beraberdir. Bakara yüz elli üç. Hulusi. otuz ikinci sözün üçüncü mevkifinde Hakkı Efendi kardeşimizle merak ve dikkatle okuduk. Cidden çok âli mefhumu var. Tavsife ve bu acizin kudreti olsa belki bu ikinci nokta için pek ziyade rahatsız etmeye cesaret ederdim. Heyhat ki diğer hususta olduğu gibi bunda da sıfrül yed bulunuyorum. Yalnız hulus ve safiyetle ve kısaca derim. Belki diğer bütün sözlerin daha fevkinde parlayan bir Necmi Nur efşandır. Doktordan miracı nasıl bulduğunu sordum. Doktor Kemal der, eserin pek büyük kıymetini takdir etmek için İslam olmaya bile lüzum yok, insan olmak kafi cevabını verdi. Hulusi. Bizler ki elhamdülillah Teala ahiret kardeşiniz, Kur'an hizmetinde aciz hizmetkarınız, Esrar Kur'aniye'nin beyanında Eşşükrü lillahi Teala Ashab-ı Kehf gibi musahibiniziz. Liyakat ve kifayetimizin çok fevkinde mahsa bir lütuf ve inayeti samedani olarak talebeniz bulunuyoruz. Bundaki niamı sübhaniye hamd ve şükürden aciz bulunuyoruz. Hulusi. otuz ikinci sözün birinci mevkifini Ramazan hediyesini ikmale muvaffak oldum. Tevfik-i hüda yoldaşım olursa diğerlerini de inşallah emir buyurduğunuz müddette yazarım. Bu kadar kıymetli ve nurlu sözlerin en hüsünlü hat ve ile ve hatta altınla yazılması layık ve muktazi iken hasbelkader bu biçare kardeşinizin perişan ve belki ancak okunabilir hatalı hattıyla yazılması da hamd ve şükrünü artırmaya vesile oluyor ve her vasıtayla aldığım meserret bahşselam ve iltifatat-ı fazılanelerinin ve her biri Risale-i Nur'a bir zeyil ve tefsir ve haşiye makamındaki cihan değer emirnameyi arifanelerinden maddeten dur bulunacağımdan dolayı çok müteessir olacağım. Fakat manevi ciheti böyle düşünmüyorum ve nerede bulunursam bulunayım, inayet-i bari ile aldığım dersi dinletecek bir muhatap bulmaya çalışacak ve neşr-i hakikat yolunda aciz ve fakrıma bakmayarak duanızla elimden gelen her şeye başvuracağım için müteselli oluyorum. Yalnız dünyevi vazifelerle uğraşmak ise fıtraten hoşlandığım ve hakaikine meclub olduğum nurlu sözlerle iştigalime kısmen mani oluyor. İşte buna müteessifim. Fakat elimden bir şey gelmiyor. Her geçen gün dünyanın fena ve fani yüzünü daha ziyade üryanlığıyla göstermekte ve bu hayatta baki ve sermedi hayat için bir şey kazanılmadan geçen vakitlere teessür hasıl ettirmektedir. Sureten ayrıldığımıza o kadar müteessir değilim. Bilhassa sevgili üstadın son dersi bu fani dünyanın en zevkli halinden pek çok yukarı derecede bir baki hayat olduğunu katiyetle müjde etmektedir. Hulusi. Gönül isterdi ki o muazzam sözlere sönük yazılarımla biraz uzun cevap yazayım fakat buna muvaffak olamıyorum. Kabiliyetimin azlığı, istidadımın kısalığı, iktidarımın noksanlığıyla beraber uhdeme verilmiş olan birkaç maddi vazifelerin tahtı tesirinde dimağım meşgul ve adeta meşbu olduğundan o mübarek cevherlerinize mukabil adi boncuk bile ibraz edemeyeceğim. Biliyorsunuz ki çok ifadelerimde sizi taklit ettiğim birinci sebebi merbutiyeti halisanemin, ikinci sebebi kudreti kalemiyemin kifayetsizliğidir. Fakat mübarek yirmi dördüncü sözde misali geçen fakir gibi ben de derim, ey sevgili üstadım, eğer gücüm yetse, elimden gelse bütün o nurlu sözler ayarında kelimelerde mürekkep cümlelerle size maruzatta bulunmak isterim. Fakat biliyorsunuz ki yok, niyetime göre muamele buyurunuz. Hulusi. Eser emsali gibi nurlu ve hikmetlidir. İnşallah temenni buyurduğunuz vecihle Ümmeti Muhammed'in içtimai ve pek mühim bir yarasına kati deva olur. Doğrudan doğruya nuru Kur'an olan mübarek sözlerin kast ve işaret edilmek istenildiğini arz ettim ve makamı tasdikte şimdiye kadar kendisine birkaç sözü de okudum ve imkan buldukça da okuyacağım. La yuat ve la yuhsa ni'am-ı sübhaniyesine mazhar olduğum Allahu Zülcelal Tebareke ve Teala ve Tekaddes Hazretlerine hamd ve şükürden aciz, isyanla alude iken zat-ı üstadaneleri bizi izni Rabbani ile o mübarek münevver sözlerle irşad edip zulmetten nura çıkardınız. Taharri hakikatler ömür geçirirken mukadderat bu asi biçareyi de beş sene evvel Şah-ı Nakşibend Hazretlerinden Muhammedül Küfrevi Hazretlerine doğru açılan Tarik-i Nakşibendi'ye idhal eylemişti. Sonra muvakkat bir küsuf neticesi olarak yol kaybolmuş, zulmet ve dikenler içinde kalınmış iken, Nurlu sözlerinizle zulmetten nura, girdaptan selamete, felaketten saadete çıktım. Elhamdülillahi haza min fadli Rabbi. Ferman buyuruyorsunuz ki imanı kurtarmak zamanıdır. Ale re'si vel ayn. Yani Allah'a hamdolsun bu Rabbimin ihsanıdır. Baş göz üzerine. Hulusi. Bu defa bu biçare talebesine ihsan ettiği hediyeyi gıyabi muhiplerinden Fethi Bey ismindeki komşumuzla okuyorum. Baştan başa Mucize-i Kübra'yı Ahmediye'yi ilan eden on dokuzuncu mektubun tahsisen bendelerine irsali yeniden hayata avdet etmiş kadar müessir olmuş ve mütalası irrikat damarlarımı tahrik ederek hayli ciddi gözyaşı akıtmaya vesile olmuştur. Hulusi. Ruhu fezai kainatta beynel ecram seyri seri ile seyahat ettirecek tarzla tulu eden manzume-i hakikat bilhassa bizler için büyük mazhariyettir. Tariki Nakşi hakkındaki fıkraya mukabil tariki acz ve fakr ve şefkat ve tefekkürün hesabına tulu eden fıkra da pek çok kıymetli bir cevherdir. Bu sözler altınla yazılsa layık iken nakıs sattımla istinsah ettim. O halde kıymeti aciz bir talebenizin yadigar olmasındadır. Hulusi. Saniyen şu zamanın isyan ve tuğyan ve küfranda mahz-ı inayet ve lütfu hak olan ümmeti İslamiye'yi hakaiki imaniyeye sevk ve irşada memur edilen zat-ı hakimanelerini bütün ümmeti Muhammediye'yi olduğu gibi bu acizi de nurlu sözlerle tariki nura irşat buyurduğunuzdan dolayı hürmet ve minnetle daim yad eder. Dünyevi ve uhrevi muratlarınızı hasıl eylemesini Rahim, Kerim olan Allahu Zülcelal Hazretlerinden abidane niyaz ve istirham eylerim efendim. Hulusi.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.